Paralel Evrenden Geekler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İsmimiz uzun, özgüvenimiz yüksek bir şekilde siz yirmi bir kişi olduk sanırım. yirmi bir kişiye e, video çekmeye devam ediyoruz gördüğünüz üzere. Bugün sizlerle birlikte bir dağın başında, tam da dağın başında sayılmaz çünkü şurada bir dağ daha var ama bir dağın başında işte sohbet edeceğiz. Çünkü nasıl desem, Bursa'ya gittim. Yani e, Bursa'ya gittim. Ve dedi ki amcam, hadi dağa çıkalım, dağda bir evimiz var. Ben de okey dedim. Wow. Evet. Evet. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi olayımız şu. Evet, manzaramızı buradan görebiliriz açıkçası. Evet, Allah'a emanet bir şekilde duruyordu zaten eğer tripodum. Hatta four pod. Quad top. Evet, quad top oluyor. Gördüğünüz üzere rüzgarla birlikte yıkıldı. Yapacak bir şey yok. Bursalılara da selam olsun. Bursa, Bursa'da yaşayanlarımıza da selam olsun. Evet vallahi ben Bursalı değilim şahsen ama nasıl desem artık. Yani geldik işte, şans, şans oldu. Amcam çağırdı, geldik. Ben de dedim ki ulan hani yani YouTuber'ız artık, influencer'ız yani YouTuber olunca da ne yaparsın, video çekersin. Hemen bunu bir fırsata dönüştürdüm ve dağ başı sohbet derken kuru kuru dağları çekiyoruz işte. E, yapacak bir şey yok. Ya güzel bir açıda bulmaya çalıştım da pek izin izin vermedi imkanlar. Oo, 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 burası iyiymiş ha, bak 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 bak. Burası iyiymiş, burası iyiymiş. Bak, burası iyiymiş lan. Hmm. Evet, burası iyiymiş. Açıkçası ne konuşacağımı da tam olarak bilmiyorum. Ben Bursa'dan biraz bahsedelim. Evet, güzel bir yer. Bu, bu, bu şey neydi onun adı? Kemal Paşa tatlısı. Kemal Paşa tatlısı var bu Bursa'da. Allah'ım çok güzel bir tatlı lan. Ben peyniri hiç sevmem. Nasıl desem size hani böyle çok güzel bir tatlı böyle şerbeti takıtıyorsun ve böyle şerbetli şerbetli yiyorsun ve için böyle bir yumuşacık oluyor. Aman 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 ne yedim ben diyorsun böyle. Sonra böyle köpüğe benzeyen bir şey var. Tam olarak adını unuttum. Aa, bir adını bilmiyorum ama o da garip bir şey. Böyle köpüğün böyle birazcık daha doğal versiyonu gibi gözüküyor. Hafif daha sarı bir köpük gibi hani. Bir de hani şey böyle fazla fazla iyi bir şekli yok, kıvrımı yok. Aa, o da o da çok güzel. Onu da çok severim. Ha bu arada e, benim için benim için eyalet, e, bu iller şey demektir. İl yemek, il yemek. Trabzon'da ne yersin?
Harbiden ben Trabzonluyum. Trabzon'da ne yerim lan? Hmm, hmm. İşte bu bir sorun. İşte bu bir sorun. Fındık desen değil, çay desen içmem. Allah'ım neydi? Neyse işte. En sonra bir de e, dönerken bir İskender yemek istiyorum. Kaliteli bir İskender yemek istiyorum. Çünkü yani açıkçası hayatımda sadece bir tane yedim ve buna biraz açığım yani. Yeni yeni tatlar aramak istiyorum. Çünkü artık on altı yaşına geldin yani. İskender de yemediysen sen ne yapacaksın? Biraz öyle bir olayımız var. Benim ben şu an çok dö- dö- dönmeye başladım. Çok fazla kendi kolum, yani neyse. Hmm. Bu İskender'e İskender en son yediğimde hani bir, bir kere yedim zaten. Dayım söyledi işte, eve getirdi. Eve geldi İskender. Ulan yedim. Baktım içinde ekmek var. Hani ekmek ne? Ya ekmek ne ya? Neden ben, ben et yemek istiyorum. Ekmeği yanında verirsin ulan. Niye? Niye içine ekmek koyuyorsun? Ben kendi ekmeğimi doğrarım ona. Ben küp küp doğrarım. Ona çok sinir olmuştum mesela. O günden beridir İskender yemiyorum. Yani neden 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 ekmeği onun içinde? Ben ben ekmeğimi yani hatta yanında kare kare ekmek getirin, ben ona koyarım kardeşim. Soslu ekmek getirin, ben ona koyarım. Ben belki ekmeksiz yemek istiyorum. Tamam bir adabı var da ulan ekmek lan sonuçta yani ne gerek var? Wow wow. Wow wow wow. Ara efendi, ara efendi. Yolun açık olsun. Evet, e, quad topum da quad top değil mi? Quad top. Quad topumuz da orada duruyor. Ben açıkçası açının ne kadar iyi olduğu hakkında en ufak fikrim bile yok arkadaşlar şu anda. Ve yapacak bir şey yok yani acemiyiz biz de, ne yapalım. Yani bir, bir tutacağımız bile yok. E, elim tutacak oldu. Yapacak yapacak da pek bir şey yok. Ay. Ve bu arada bazılarınız diyecektir ulan Bursa'ya bunu da mı getirdin? Bu arkadaşlar bu benim bu benim bu benim bir bütünüm. Bu benim bir bütünüm. Ben evde böyle dolaşıyorum. Hı. Ben evde böyle dolaşıyorum arkadaşlar. Yani nasıl desem. Aslında bu bile bile bu bile değil yani. E, normalde adam ne yapar? Yani video çekerken bir role girmek ister. Ben bir bilim adamı önlüğü giyeyim der. Bilim adamı önlüğü giyer. Ben fesimi çıkartıyorum hani. Ben bir şey eksiltiyorum. Hadi ro- rolümü, rolümü azaltıyorum. Çünkü iyicene yapay gözükeceğim diye. Ee, buralarda güzel işte. Ve ben hala İskender'e çok takık bir durumdayım. Vallahi güzel ya bu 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 bu, bu doğa doğa doğa. Böyle doğa doğa vardır ya. O eğlenceli oluyor ya doğada birkaç hafta gezmek de. Yani şey sıkıntısı var biliyorsunuz. Bir süre sonra da Allah'ım hani ev diyor deni, de, diyebiliyor insan. Hele böyle garip doğal ortamlarda olduğunda <laughs> yani böyle tuvalete gideceksin oğlum ağacı işe falan falan oluyorsun.
Ha, ne garip. Baksanıza şuna. Yani bir, bir, bir man, man cave denemez ama yani. Bir insan için yapılmış sanki. Garip. Whoop, yakınlaştı. Yaşasın teknoloji. Baksanıza garip. Bunu ilk defa görüyorum. Whoop bala. Şimdi evet, açımızın doğru olup olmadığını bile bile yürümeye devam edelim. Hmm, sonra neden bahsedebiliriz? Aa, bugünlerde bir de fazla bir üretken olamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir dakika lan, durdurmadım değil mi? Tamam. Bugünlerde fazla bir üretken olamıyorum. Üretken olamıyorum içerik konusunda. Çünkü şey, bir tane projeye başladım. Çok büyük bir proje. Sizin için de sürpriz olacak. Yani o, o proje bitmeden de fazla üretken olamayacağım sanırım. Çünkü böyle gece yatmadan önce şöyle oldum. Ulan bu oyun işte şunu şöyle yaparsam, şuradaki bu şeyi kırarsam, acaba şuradakine bağlarsam şöyle sistem açılır mı? Peki şöyle bir şey yaparsam falan diye bütün gece düşünmem gerekiyor. Çünkü biraz akıl yoruyor, yormam gereken, akıl, aklın yorul... Bak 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 ağzım takıldım. Kafa yormam gereken bir proje. Hani öyle basit diye böyle bir saray falan böyle inşa etmiyorum burada. Tabii saray inşa etmek de hani <laughs> o da bak bayağı akıl istiyor aslında da. Neyse. Evet ya, o yüzden fazla üretkenliğim yok. Yani şu an aslında normalde şömine başı sohbet çekecektim. Harbiden şömine var çünkü içeride. Dedim ki şöminenin adam gibi sesi çıkmıyor. Yani ne anlamı var? Ben de böyle bir şey denedim. Bir de fark etmişsinizdir, ilk yüz reveal. Reveal mi denir artık? İlk yüz reveal'ımız burada gerçekleşti. Yüz, yüz göstermemek konusunda, yüz göstermemek konusunda bir takıntımız yok. Hatta göstermek konusunda bir takıntımız yok. Yani fırsatımız geçince tabii ki de göstereceğiz. Sadece para. Ee, kamera para istiyor. Telefonla da video çekmek öyle hemen laks diye olan bir şey değil. Yani olay bu yani. Bu arada e, yaptığım proje hakkında e, fazla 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 betimleme yapmayacağım. Yani ne olduğunu fazla anlatmayacağım da. Büyük bir proje ve bayağı uğraşıyorum dediğim gibi. Hem estetik olarak e, uğraştırıcı, hem e, akıl bazında çok yorucu bir proje. Çünkü e, en büyük en büyük en büyük kısmını dört günde bitirdim. dört gündür onun için kod yazıyorum. Allah aşağı inmiş. dört gündür onun, onun için kod yazıyorum ve nasıl desem artık wow falan oldum böyle. Bitirince oha oğlum ben çok zeki bir adamım falan oldum. Hani orada bir özgüven geldi ki bana. Çünkü o kadar zor bir şey ki hani ulan ben çok zeki bir adamım. Ben, ben istediğim her şeyi yaparım falan oldum orada. Yani o yüzden uğraşıyorum ona. E, yani o yüzden ya bekleyeceğiz artık. İnşallah başarırım. O zaman böyle e, Can abi e, Minecraft oynayan yayıncıları falan. Abi benim haritamı oynar mısınız? Aa, Minecraft dedim değil mi? Evet, Minecraft haritası bu arada. Ama büyük bir harita. Neyse artık onu da bilin yani. İşte böyle abi benim, benim Minecraft haritamı oynar mısın falan diye gideceğim işte. Onlar da tamam evlat bir oynarım derlerse mutlu olurum.
Ya onun dışında bugünlük bu kadar sanırım. Bu videoda burada bitiyor mu? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Şöyle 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 bir şöyle bir profil alalım. Şöyle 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 bakın. Hop, kaşarın sesi. Şimdi ne oldu? Kuş cıvıltılarını duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz sanırım, bilmiyorum. Keşke adam gibi bir telefonum olsaydı da şu manzarayı size gösterebilseydim. Çok tatlı bir manzara var şu anda. Hani böyle böyle e, tundrayla böyle yeşillik tam böyle hafiften hafiften birleşmiş gibi. Nasıl denir onu böyle? Bir harman, harmonize bir güzellik çıkmış burada da onu fazla gösteremiyorum. Lakin o kadar da önemli değil sanırım. Evet efendim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bursa'daki, Bursa'daki arkadaşlarımıza selamlar. Zaten yirmi kişisiniz. Olma ihtimali pek bir düşük. O zaman ne, ne diyelim? Bursa, Bursa'dakiler ne der acaba bay bay? Ee, video kapatmak konusunda gerçekten kötüyüm. Bunun konusunda ben pratik yapmam gerekiyor sanırım. Ee, bye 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 o zaman. Ee, hmm, tamam. Ee, tabii. E, şimdi de biraz gece geç saatlerde geldim. Biraz da evi göstereyim dedim. Çünkü garip bir yerdeyim ve garip bir iki şey fark ettim. Evet, iki şey keşfettim. Hatta keşfettim bile denebilir. Birincisi olarak şimdi biz üç tane erkek olarak kaldığımız için bu evde görüyorsunuz. Çok hızlı çevirdim biliyorum. Ya bir de şu arkada bir oda var, asıl orada yatıyoruz işte. Ee, üç erkek yapar, üç erkek bir evde olursa ne oluyor? Kargaşa hani. Çünkü bir inhibitör yok. Yani o yüzden sıkıntılar çıkıyor. Bunlardan birisi de buydu. Evet, garip bir şekilde cevizler yanınca böyle nem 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 gümüş tarzı bir şeyler oluyor. Onu fark ettim. Burası da çok samimi bir ortam. Böyle koltukları bol, yatağı bol, ne bileyim değişik bir şekilde çok fazla ekran var burada. Çok değişik bir şekilde fazla var. Ee, burada da bir yer, e, mutfağımız var işte. Lakin evet yani evet, e, pek toplu insanlar olmadığımız için şunları kapatmayı unutmuşuz. Olur öyle şeyler. Burada da işte dağınık, dağınıklık falan filan. Bir de bir de bir de bir de, bir de çok yakın oldu. Çok burnuna çok zoom ettik. Heh, tamam. Ee, bir şey fark ettim. Büyüyünce eğer olur da inşallah yani zengin olurum atıyorum. Kesinlikle bilim adamı önlüğüm için bir tane teleskop alacağım yani. Şuna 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 bir baksanıza, bak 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 bak. Şuna şu yani bu nedir abi yani birbirleri için yaratılmış gibiler.
Bu. Hı. Hani bir, evet, tamam. Yani arka odadan bir sesimsi bir şey geldi. Ona dikkat ettim. Yani baksanıza şuna, şundaki ahenke. Hani süper duruyor. Yani birbirleri için yaratılmış gibiler adeta. Çok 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 tatlı duruyorlar. Yani, yani teleskop kullanmasam bile ya kullanmayacağım o zaman bir tane alırım yani bunun için. Ama buna bakar mısın hani? Yani şey oluyorum. Yani evet yani bunun askılığı budur ya. Bunun askılığı budur. Çünkü baksanıza şunun güzelliğine. Şunu şuradan alacaksın. Güne böyle başlayacaksın. Keşke alabilsem. Evet. Hmm, bugünlük de bu kadardı sanırım. Belki bir ocağı daha gösteririm, göstersem de. Tabii şu an müsait değil o oda da. Hmm. Evet bu kadardı. Biraz samimi bir ortamda. Evet bu iki merak ettiğim şey yani. İki keşfettiğim şey göstermek işte. Aman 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 aman. Kalbim. Evet. E, abi de şöyle çok samimi bir fotoğrafımız var. Bak, o çok tatlı. Acaba kim yaptı bunu? Bir de bu nehir garip bir şekilde dünyanın yuvarlaklığına şey kanıtlar nitelikte yapılmış. Evet, güzel. Neyse. Ee, o zaman görüşürüz.